Merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım her şey yolundadır.
Hoş geldiniz Birol Bey. Merhabalar.
Merhabalar. Umarım herkes iyidir.
İyi diyelim, iyi olalım her zaman.
İyi olalım.
Kongremiz başladı. Bugün her zaman ikinci gün genelde daha az katılım olur. Yine onu yaşıyoruz. Dün 158'di anlıkta. Toplamda da 950'yi görmüşüz. Giriş çıkışlarla tekil. Bugün şu an anlıkta 78'iz. Toplamı en sonunda bakarız. En fazla gördüğümüz 70'lerde. Şu anda da 78. Ama bu da güzel. Dün hatta Zafer hocamızla konuştuğumuzda dün en son kapatırken sözel bildiriler kısmında 60'lardaydı anlık katılımcımız. Normalde biz işte en son TED'deydi galiba kongremizi yaptığımızda sözel bildirilerin kapanışında 25 kişi var yoktu, yani 20-25 kişi. O anlamda demek ki online olarak hani belki işte yandan açıp dinlensin şeklinde gidiyor ama güzel gidiyor. Ben şimdi bilimsel bildirilere geçiyor olacağız. Ben burada video bağlanacakları kontrol ediyor olacağım. Sizlerle beraber yönlendiriyor olacağım arkadaşları, katılımcılarımızı. Bugün sözü Birol Bey'e devrediyorum ve Gülay Hanım galiba ilk sunum, onu da birazdan açıyor olurum. Ben kendi kameramı kapatıyorum.
Evet.
Birol Bey, söz sizindir.
Teşekkürler.
Kolay gelsin Birol Bey.
Şimdi öncelikle bu yeni kongre yöntemimizle beraber mecburi olarak kongremizin kapanışından önceki son oturumuna ben herkese hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz çünkü özellikle bu kongre derneğimizin 5. kongresi. Her yıl bu faaliyetlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz ve böyle bir pandemi döneminde emeği geçen herkese de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sizlerin katılımları, bildirileri, sunumlarıyla bu kongreler zenginleşiyor ve sağlık ekonomisi alanında Türkiye'de bu platformu hep birlikte oluşturmamız çok değerli diye düşünüyorum gelecek için. Bu pandemi dönemindeki online kongre çabamızın aslında, şimdi sağlık ekonomisi diyoruz, başka bir fırsat maliyeti var. O fırsat maliyeti de birbirimizle aralarda tanışamamak oluyor sanırım. O yüzden ben çok vakit kaybetmeden çok kısa kendimi tanıtıp konuşmacı arkadaşlarımıza sözü bırakmak istiyorum. Tanıtıldığı üzere ismim Birol Tibet. İzmir'den selam söylüyorum size.
Ben aslında bir tıp doktoruyum. Branşım halk sağlığı ama yurt dışı eğitimle de sağlık ekonomisi alanına yönlenmiş biriyim. Daha çok sağlık teknolojisi değerlendirmeyle ilgileniyorum. Bu oturumda özellikle beni sevindiren bu kongrenin rekor kıran katılım ve bildiri sayısına ek olarak aslında sağlık ekonomisinin kesişim yaptığı alanlar itibariyle de birçok branşı aramızda görmemiz ve bu sayının gün geçtikçe artıyor olması. Sağlık ekonomisi alanında uzmanlaşmanın, farkındalığın artıyor olması bizi çok memnun ediyor. Bugünkü oturumumuza bakarsak 7 tane bildiri sunumumuz olacak. Bildiğiniz üzere artık ikinci gündeyiz. YouTube üzerinden soruları almaya çalışacağız ama benim arzum açıkçası sizlerin sunumlar sırasında YouTube üzerinde sorularınızı paylaşmanız ve en son vakit el verdiğince sunumların sonunda ilgililerine soruları yöneltmemiz. Şimdi bu tanışma konusundaki fırsat maliyetini ben avantajıma çevirdim ama kendilerini tanıtmak üzere ve diğer bildiriyi ortak yazdıkları arkadaşlarımızı da tanıtarak başlamalarını rica ediyorum. Ben ilk sözü İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nden Gülay Ekinci'ye bırakacağım. Bildiri başlığımızda sağlık hizmeti fonksiyonlarına göre sağlık harcamalarının dağılımı olacak. Gülay Hanım burada sanırım.
Gülay Hanım burada görüyorum ancak kamera ve sesi açması yönünde hani
Öyle mi?
Nasıl açtık?
açtınız mı? Heh, tamam.
Açtım mı? Hocam biraz çok karıştı. Bu link gelmemişti. Linkle uğraştık. Bir de başka isimler çıktı. Kapağı aç. Biraz uğraştık ama ben nasıl sunum yapacağımı da bilmiyorum açıkçası Zoom üzerinden. Nasıl yansıtacağız ekranı?
Tamam. Şimdi şöyle hani kameranızı açabilirseniz hem sizi de görmüş oluruz eğer isterseniz tabii.
Şuna start my video mu diyelim? Peki tamam dedik hocam.
Evet, tamam.
Hı, tamam.
Sağ altta share screen olması lazım. Oradan da sunumunuzu seçebilirsiniz. Share screen diye bir özellik var.
Tam ortada yeşil renkte olması lazım.
Fadime buradan yaparız ya.
Tam ortada yeşil.
Burada şey var.
Share screen. Tamam. Önce ama bir tanıtalım dediniz hocam. Tanıttıktan sonra mı geçelim? Çünkü 3'ü çeyrek geçe gözüküyor ya sunumu.
Yo, başlayın. Başlayın sunumunuzu. Siz açın sunumunu da açın. O sırada hani tanıtımınızı yapın derim. Bilmiyorum, Birol Bey karışık.
Kısaca kendinizi tanıtıp başlayabiliriz isterseniz.
Ben
Zaten zamanımız yeterli olacaktır herhalde. Ama teknik bir sorun yaşıyorsanız size zaman kazandırabiliriz.
Yok, teknik sorun yok. Şu an ekran gözüküyor mu sadece? Ben sizi görmüyorum ama sadece masaüstüm gözüküyor şu an, değil mi? Sunum gözüküyor mu?
Biz sadece sizi görüyoruz ne yazık ki şu anda.
Ekran gelmedi. İsterseniz stop sharing yapıp full ekranınızı paylaşım tercih ederseniz.
Olur. O zaman yine ben çıkacağım. Onu tekrar yapalım. Fadime nasıl yapalım onu?
Yok, çıkmanıza gerek yok. Stop sharing deyip sağ altta share screen'den
Hı.
Heh, çıkmadınız. Tamam.
Hocam share screen yapayım o zaman.
Aynen. Share screen yapın.
Lütfen.
Tamam, bunu da tam sunuma geçelim.
Tamam. Gel, yok yok geldi. Bu şekilde devam edin. Onda da bazen sorun oluyor. Bu şekilde siz normal yandan ilerleyin. Biraz büyütebilirseniz. Öteki tamam.
Büyüttüm hocam. İyi mi peki? Tamam. Şurayı da atalım.
Teşekkür ederiz. Sizi tanıyıp başlayabiliriz isterseniz.
Kusura bakmayın, biraz uzaktan hani online olunca alışık da değiliz Zoom'a. Teams üzerinden daha çok yapıyorduk. Biz Birol Bey'le zaten tanışıyoruz. Aile hekimliğine geçiş sürecinde beraber çalışmıştık İstanbul'da. Yine bakanlıkta da bir arada çalıştık kısa bir dönem. Ben Sabahattin Zaim Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümünden Gülay Ekinci, Sağlık Yönetimi Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Sağlık harcamaları ve sağlık finansmanı üzerine biraz ilgileniyorum alan olarak. Aslında ana çalışma konum sağlıkta araştırma ve geliştirme yatırımları üzerine. Özellikle klinik araştırmalara odaklanmış durumdayım son zamanlarda. Ama sağlık hizmetlerinin sağlık harcamalarıyla ilgili de hastalık yükleri, işte yaşlanan nüfus tüm dünyanın gündeminde olan bir konu. Buna yönelik de işte kimi sağlık harcamalarına göre çalışmalar da yapmaya çalışıyorum. Özellikle demografik verilerle ilişkilendirerek işte hastalık yükleri, yaş, yaşlılık, sağlık harcamalarının bir aradaki ilişkilerine bakıyorum. Ekonometrik düzeyde analizler yapmaya çalışıyoruz. Bu sunumda da sağlık hizmeti fonksiyonlarına göre sağlık harcamalarının dağılımından biraz bahsetmek istedim. Şurayı bir kapatalım. Tamam. Sağlık harcaması nedir dediğimiz zaman sağlığı geliştirme veya koruma amacını benimseyen tüm koruma, geliştirme, bakım, beslenme ve acil programlar için yapılan harcamalar olarak kabul edilmektedir. Yine toplam sağlık harcaması dediğimiz zaman ise cari sağlık harcaması ile yatırım harcamalarının toplamını ifade eden bir kavramdır. TÜİK'in sağlık harcamalarının sınıflandırılması ya da ulusal sağlık hesaplarımızın genel olarak sınıflandırılması ya da sağlık istatistikleri yıllığımıza baktığımız zaman gördüğümüzde sınıflandırma bu iki kurgu üzerine kuruludur. Aslında dünyanın genel konjüktüründe de harcamalar bu şekilde sınıflandırılmaktadır. Cari harcamalar içerisinde hastanedeki hizmetler, tedavi edici hizmetler, evdeki bakım hizmetleri, ayaktan sağlık hizmetleri, yine diğer malzemeler, sağlıkla ilişkili malzemelerin cari sağlık harcamaları içerisinde yer aldığını görmekteyiz. Sağlık harcamalarının artış nedenlerine baktığımız zaman özellikle yaşam süresinin tüm dünya ölçeğinde artıyor olması ve nüfusun giderek yaşlanması, bu bağlamda kaynaklarımızın azalıyor olması, yine yaşlılığa bağlı olarak kronik hastalıkların artması ve gelişen teknolojiyle beraber sağlık hizmetleri sunum maliyetinde yükselen maliyetler ana konumuz oluyor aslında sağlık harcamaları ve bunun sürdürülebilirliği noktasındaki yaptığımız çalışmalar.
Sağlık sistemlerinin finansal sürdürülebilirliğini sağlamada sağlığa yaptığımız harcamaların yine sağlıkla ilgili topladığımız gelirlere eşit olması bekleniyor. Bizim bu noktada asıl konumuz bu harcamaları nelere yapıyoruz? Hangi hastalık türlerine yapıyoruz? Bu bağlamda çalışmalara ihtiyacımız var. Ve bununla ilgili özellikle üst gelir grubu ülkelerde yaşlanma ve yaşlanmaya bağlı uzun dönem bakım harcamalarının artmasıyla beraber sağlık harcamalarına yönelik işte genel bir çatıda değil de işte cari sağlık harcaması gibi değil de daha detaylandırarak harcamalarını bölümlendirdiğini görmekteyiz. Bu çalışmada da biz sağlık sistemlerinde yapılan sağlık harcamalarının sağlık hizmet fonksiyonuna göre dağılımı nedir konusuna bir baktık. Bununla ilgili OECD'nin yaptığı çalışma var. Sağlık harcamalarını dediğimiz gibi cari harcamaların genel toplamının dışında kendisi sınıflandırmış. Birinci seviye sınıflandırmayı 4, 4, 9 başlık altında yapmış. 9 başlık altında yaparken bunları bir tedavi hizmetleri, bir rehabilitasyon, bir uzun dönem bakım ya da yardımcı hizmetler diye 9'a göre aşağıya kadar inmiş. Ancak bunun içine baktığı zaman işte nasıl sınıflandıracak harcamalarda baktığımızda yatan hastaların bir tedavisi var, bir de rehabilitasyonu var. Ayaktan hastanın da bir rehabilitasyonu var ve tedavisi var. Yine uzun dönem hastaların da bir bakımı ve tedavisi var. Yani bakım, tedavi, bakım, rehabilitasyon, koruyucu diye ayırmak yerine bunları yatan hastanın bakım ve rehabilitasyonu, ayaktan hastanın bakım ve rehabilitasyonu, uzun dönem hastalarının bakım ve rehabilitasyonu diye sınıflandırmış ve bunun yanında da ancillary servis denen yardımcı sağlık hizmetleri, medikal ürünler ve yönetim hizmetleri diye ayrıca bu harcamaları tasnif ettirmiş. Yatan hasta olarak baktığımızda şöyle kısaca bir tanımları da geçeyim dedim. Yatan hasta olarak kabul ettiği şey bir gecede özellikle kalmayı teşkil etmesi beklenen tedavi veya bakım için bir sağlık kuruluşuna kabulü içermektedir. Burada tanımlarken 24 saatlik bir kabul gerekmekte ama acil servise gece başvurdu ve bakımı yapıldı kişinin ve yatışı yapıldı kısa süreli. Bunları da aslında içine almış bu harcamaların. Yine hastane içerisindeki bu yemek ya da diğer tedavi hizmetleri de bunun içerisinde yer alıyor. Tıbbi ürünler içerisinden bunları çıkarmış, buraya koymuş. Hastane süreçleri diyelim kısaca, onun içerisinde yer alan harcamalar. Ayaktan tedavi tanımlarken de resmi olarak bir tesise, bir sağlık kuruluşuna kabul edilmeyen veya bir gece kalmayan hastaya verilen tıbbi ve tüm yan hizmetleri kapsatmış. Yani aslında tüm günübirlik klinik işlemleri, özellikle acildeki işlemler buna dahil. Ama kişiye önerdikleri işte ilaçlar artık günübirlik başvuruyor, tedavisini alıyor. Tedavisini alıyor ama bu ürünler medikal ürünler kapsamında alınmış.
Kapsam dışında tutulmuş diyelim. Uzun dönem bakıma gelince yine bunun içinde de kişilerin bakım ve rehabilitasyonuna yönelik tüm hizmetleri işin içine koymuş. Buradaki tanımı birinci amacı diyor ağrıyı veya ıstırabı hafifletmek ve uzun süreli bağımlılığı olan hastalarda sağlık durumundaki kötüleşmeyi azaltmak veya yönetmek amacıyla tüketilen bir dizi tıbbi ve kişisel bakım hizmetlerinden oluşur diyor. Özellikle yaşam sonu bakımını ele alıyor. Kuadriplejik hastaların bakımını ele alıyor. Tıbbi, bu hastalara verilen tıbbi ya da yardımcı hemşirelik hizmetlerini işin içine katmış burada. Yine buna sunulan personel hizmetlerini katmış anlamda. Medical goods denen alanda ise tıbbi ürünlerde reçeteli, reçetesiz satılan ilaçlar dahil olmak üzere bir hastalığın teşhisinde, tedavisinde, iyileştirilmesinde, hafifletilmesinde kullanılan farmasötik ürünler ve dayanıklı olmayan tıbbi ürünleri kapsıyor. Medical goods'ta özellikle işin içine ilaçlar giriyor, tıbbi ürünler giriyor ama sağlık kurumunda kullanılmayan, yatışla ilişkili olmayan. Yine bunun içinde gözlükler var, ortopedik destekleri var, kişilerin duyma cihazları da bu kapsamda ele alınır. Yardımcı hizmetler olarak da baktığımızda hastanın özellikle sağlık sistemiyle bağımsız bir temas sırasında tükettiği ve işlevine göre belirtilmeyen ve tedarik şekline göre belirlenmeyen sağlık bakımı veya uzun vadeli bakım hizmetlerini içeriyor. İşte bunlar laboratuvar hizmetleri, kişinin hastanın bir yerden bir yere transferi, yine görüntüleme hizmetlerini de bu kapsamda ele almış. Bir diğer başlık preventive care demiş, önleyici bakım. Şimdi yaralanma ve hastalıkların sayısını veya ciddiyetini, bunların sekellerini ve komplikasyonlarını önlemeyi veya azaltmayı amaçlayan herhangi bir önlem olarak belirtmiş. Fakat veriler üzerine baktığımız zaman önleyici bakım harcamalarını süzdüğümde aslında komple toplam sağlık harcamalarını beyan ettiklerini görüyorum. Dolayısıyla bu çalışmada önleyici bakım olarak onu ayrıca almadım. Çünkü genel olarak bütün harcamaları bu kapsamda değerlendirmişler. Yönetim ve sağlık hizmetlerinin sisteminin finansmanı nasıl sağlıyoruz, nasıl bir bütçesi var bunun dediğimiz zaman burada aslında hastanede sunulan yönetim hizmetlerini kapsamıyor. Hastanenin kendisinin sunduğu idari, mali, yönetsel hizmetler hastanenin input, inpatient hizmetler kapsamında ele alınıyor. Burada bahsettiği hükümetlerin işleyişi, özellikle sistemi yönetmeye yönelik, örneğin bakanlığın sistemi yönetmeye yönelik yaptığı harcamalar, yine finansal açıdan sistemi yönetmeye yönelik yaptığı harcamalar bu kapsamda ele alınmış. Tanımını da şöyle vermiş, özellikle diyor bu hizmetler doğrudan sağlık hizmetinden ziyade sağlık sistemine odaklanmakta ve belirli kişilere tahsis edilmediğinden ancak tüm sağlık sistemi kullanıcılarına fayda sağladığından kolektif olarak kabul edilir diyor. Bir sistemin işleyişini yönlendiren ve destekleyen aslında yönetsel süreçlerin finansmanıdır diyor.
Yönteme geldiğimiz zaman sağlık hizmeti fonksiyonuna göre, şimdi sağlık hizmetlerine baktığımız zaman koruyucu, tedavi, rehabilite edici hizmetler olarak ele alabiliriz maliyetler açısından. Ya da hastanelerin sunduğu hizmet kapsamına göre değerlendirdiğimizde A1 grubu hastaneler, B, C, D bu şekilde de sınıflandırmalarımız var. Bunlar ayrıca detaylı çalışılabilir harcama verileri ama genel olarak sağlık hizmeti fonksiyonuna göre sınıflandırmada OECD, Dünya Sağlık Örgütü bu 7 kategoride ele almış çalışmayı. Aslında 9 kategori ama ortalamada 7'ye düşüyor. OECD'nin bu kapsamdaki verilerine baktım. Bu çalışmada da sağlık hizmeti fonksiyonuna göre, kendisinin önerdiği bu fonksiyonlara göre düzenli harcama verisi olan ülkeleri değerlendirmeye aldım. Dolayısıyla bu düzenli harcama verisi olan ülke sayısı da toplamda aslında 29 ama bu harcamalardan bir tane kalem diğer harcamalar diye geçiyor ve tam içeriği belirtilmemiş çok küçük miktarda bulunduğu için onu eledim. Dolayısıyla 26 ülke kaldı. Bu ülkeler Avusturya, Belçika, Kanada, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunanistan, Macaristan, İzlanda, İrlanda, Kore, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Hollanda, Norveç, Polonya, Portekiz, Slovak, Slovenya, İspanya, İsveç ve İsviçre'dir. Çalışma dolayısıyla retrospektif olarak tanımlayıcı metotlar kullanarak yaptık. Çalışmanın periyoduna baktığımız zaman işte bu fonksiyonlara göre sağlık harcamasını sınıflandırabilmiş bu 26 ülkenin verisi de düzenli olarak 2010 ila 2017 arasında gözükmekte. Ve çalışmada sağlık harcama türleri kişi başı satın alma gücü paritesine göre hesaplanmış dolar cinsinden değerler kullandık çalışmada. İlk aşamada ülkelerin bu sağlık fonksiyonlarına göre hesaplanmış harcama verilerini ben 7 yıllık alt alta sıraladım ve bunların ben 7 yıllık ortalamalarını aldım. Dolayısıyla ekranda gördüğünüz gibi bu Avustralya'nın ya da Belçika'nın 7 yıllık harcama ortalamalarını görüyorsunuz. 2010-2017 aralarında. İkinci aşamada da bu hesapladığım veriler üzerinden, ortalamalar üzerinden ülkelerin sağlık fonksiyonlarına göre harcama türlerinin toplam sağlık harcamaları içindeki payını hesaplayıp tanımlayıcı metotlar kullanarak bunların harcama büyüklüklerini analiz etmeye çalıştım. Örneğin Avustralya'ya baktığımız zaman yatan hasta %33 gözüküyor. Toplam sağlık harcaması içerisinde yatan hastaya %33'lük bir harcama yapmış. Ayaktan hastaya %25, uzun dönem yatan hastaya %15, tıbbi ürünler için %17'lik bir pay ayırmış. Yardımcı hizmetler, işte görüntüleme, laboratuvar gibi dediğimiz %3'lük pay alırken hükümetin yönetsel hizmetleri bu sağlık harcamaları içerisindeki payı %4. Yine diğer sağlık harcamaları dediğimiz şey de şöyle hesapladım burada. Toplam sağlık harcamalarını bir önceki slayta bakalım.
Hemen PH, kişi başı sağlık harcaması diye ilk sütun aşağıya iniyor. Buraya koydum. Çalışmayı yaptığım harcama türlerinin toplamından toplam sağlık harcamasını çıkardığım zaman diğer denen bir tanım çıktı. Çünkü birçok ülke aslında diğer sağlık harcamaları altında beyan etmemişti. Bunu da bu şekilde burada hesaplamış olduk. Bu diğer de onun içerisine giriyor. Diğer harcamalar olarak sınıflandırılmış. Yine 26 ülkenin oranlarını görüyorsunuz. Bunları aldım bu şekilde medyanlarını, maksimum minimum verileri üzerinden, değerler üzerinden ekrana koydum. Ama bu ülkelere baktığımız zaman aslında dünyada 210-215 ülke var genel olarak baktığımızda ama 26 ülkenin düzenli verisi var ve genel olarak da aslında kişi başı gelirlerine baktığımız zaman gelirlerinin ortalaması 40 bin dolara yaklaşık 40 bin doları buluyor. Ortalama gelirleri de 76 bin ila minimum 17 bin dolar arasında değişiyor. Dolayısıyla bu ülkelerin hepsinin üst gelir grubu ülkeler olduğunu da görmekteyiz. Çalışmaya konu ülkelerin sağlık fonksiyonlarına göre harcama oranlarına baktığımız zaman işte yatan hasta harcamalarının oranının ortalaması 26 ülkede %26'ya tekabül ediyor. Yani maksimum ve minimum değerlerine baktığımız zaman en fazla sağlık harcamaları içerisinde yatan hastaya harcama yapan ülkenin Yunanistan olduğunu görüyoruz. %41 ile. Yine bu en az hasta harcamayı ise bu ülkeler arasında %17 ile bütçesinde Kanada yapmakta. Ayaktan hasta harcamasının ortalamasına baktığımız zaman %25'e tekabül ediyor. 26 ülkenin sağlık harcamasının toplam %25'ini ayaktan hastalara yaptığını söyleyebiliriz. Tabii bunun minimum maksimum değerlerine baktığımız zaman Portekiz'le Fransa'yı görüyoruz. Portekiz %40'lara yaklaşık bir ayaktan hasta bakımına pay ayırıyor sağlık harcamalarında. Fransa'da bu oran %20'ye yakın. Yine uzun süreli bakım harcamasının ortalamasına baktığımız zaman uzun süreli bakım çok önemli. Özellikle çok gündemde olan bir konu Dünya Sağlık Örgütü'nde de yaşlanmanın, yaşlılığa bağlı uzun dönemli bakımın, kronik hastalık yüklerinin uzun vadede ülkelerin gayri safi yurt içi hasılası üzerinde ciddi yükleri olacağını ve buna yönelik senaryolar çalıştıklarını görmekteyiz. Dolayısıyla bu sağlık hizmeti fonksiyonlarına göre aslında harcamaları sınıflandırıp ele almaların ana temasında bu olduğunu görüyoruz. Çünkü bu ülkelere baktığımız zaman ciddi anlamda yaş grupları da yüksek ülke grupları. Örneğin Finlandiya'da yaş ortalaması 81, 10 yıllık. Yine bu 7 yıllık yıllara baktığımız zaman. Yunanistan'da yine 81, Kanada'da 81,5 yaş ortalaması. Norveç'te artık 81,7'lere ulaşmış durumda.
Dolayısıyla uzun süreli bakım harcamalarının ortalaması bu ülkelerde ortalama %14 gibi gözükse de özellikle Norveç'te %28, Yunanistan'da ise %1 olarak gözükmektedir. Şimdi Yunanistan'a baktığımız zaman yaş olarak değerlendirdiğimizde, demografiyle ilişkilendirdiğimizde yatan hastaya yüksek oranda bir pay ayırıyor, %40, ama uzun süreli bakımı %1. Ama yine baktığımızda diğer ülkelerle aynı yaş grubuna sahip. Hatta 81 ortalama yaşla Finlandiya ile de eşit düzeyde. Dolayısıyla burada uzun süreli bakımın çok küçük pay alıyor olması Yunanistan'da uzun süreli bakıma yönelik yatırımların olmadığını mı? Acaba uzun süreli bakım ihtiyacı olan, değil mi? Yaşlı nüfusu diğer buradaki ülkelerle hemen hemen yaşlı nüfusu değil de yaş ortalaması aynı. Dolayısıyla bu uzun dönem bakım ihtiyacını yatan hasta olarak mı acaba karşılıyor? Böyle de bir yorum yapabilirim diye düşünüyorum. Tıbbi ürünlere baktığımız zaman buna yönelik yapılan harcamaların oranı da %20, yani sağlık harcamalarının ortalama %20'sini tıbbi ürünlere yapıyoruz. Hastane dışı kullanım diyelim. Ve ama bunun maksimum değerleri var. Mesela sağlık bütçesinin yaklaşık %35'inden fazlasını Slovakya harcamaktayken Danimarka daha düşük düzeyde bu harcamayı yapıyor. Şimdi burada da sağlıktaki araştırma geliştirme yatırımlarına bakmak istedim ama bu ülkelere ait de çok hani detaya da girmeyeyim dedim çünkü Danimarka'nın verisini göremedim. Bu açıdan değerlendirmek gerekiyor. Yani dış tıbbi ürünlerde bir bağımlılığı söz konusu olabilir Slovakya'nın. Yine destek hizmetler açısından baktığımız zaman bunlar laboratuvar görüntüleme ve nakil hizmetleri olarak demiştik. Düşük bir oran, yani %5'e yakın bir oran ama en yüksek Estonya bunu kullanıyor. En düşük de yine Kore'ye ait. Devletlerin sağlık sisteminin yönetimi için ayırdığı aslında bütçeye baktığımız zaman onu görüyoruz. Sağlık sistemlerini yönetmek için üst gelir grubu ülkeler yaklaşık %3 düzeyinde sağlık harcamalarından harcama yapmakta. Ama en fazla harcamayı Fransa yapıyor burada %6 ile. Yine en düşük de Finlandiya yapıyor %1 ile. Finlandiya ve Norveç'in yaptığını görüyoruz. Kişi başı gelire göre tabii değerlendirdiğimiz çalışmaya konu ülkelerin tümünün üst gelir grubu olduğunu görmekteyiz. Bu ülkelerde sağlık hizmeti fonksiyonuna göre harcamaları ele aldığımız zaman özellikle %65 oranında yatan hasta, ayaktan hasta ve uzun dönem hastaların tanı, tedavi ve rehabilitasyonunda bütçelerinin kullanıldığını görmekteyiz. Yine tıbbi ürünlere bu ülkeler ortalama %20 civarında harcama yaparken destek hizmetleri bu ülkelerde %5'lik bir paya sahip olup hükümetlerin yönetim maliyeti ise toplam harcamaların %3'üne tekabül etmektedir diyorum. Burada bitiriyorum sunumumu. Teşekkür ederim.
Sonunu da okuyalım, unuttuk. Evet, sağlık harcamalarının sağlık harcama fonksiyonlarına göre değerlendirildiği bu çalışma, sağlık sistemlerinin kaynak kullanımında ve finansmanına yönelik yapılacak düzenlemelerde hükümetlere ve sağlık yöneticilerine önemli kanıtlar sunmaktadır. Ben burada biraz bir konu da eklemek istiyorum. Türkiye'de sağlık hizmeti fonksiyonlarına göre harcamaların dağılımı dediğimiz zaman burada verimiz yok bizim bu ülkeler arasında. Ama bizim bir tane çalışmaya rastlamıştım. Özellikle sağlık harcamalarının yaklaşık %58, %59'unun hastanelere yönelik harcamalar olduğunu yazmıştı bilim literatürde. Dolayısıyla aslında bizim yatan hasta harcamalarımızın bu veriler üzerinden değerlendirildiğinde salt bu çalışma üzerinden de konuşursak çok çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ya da buna yönelik daha detaylı çalışmaların ileride yapılması gerektiği ihtiyacını da buradan belirtmek isterim. Buyurun hocam. Sunumum bitti.
Çok teşekkür ederiz. Aslında son bölümdeki soruyu ben size oturumun sonunda bir soru olarak yöneltmeyi istiyordum. Aydınlatmış oldunuz. Aramızda bu alana yeni katılanlar da var çünkü. Türkiye verileri de bizim için önemli.